Rükâne bin Abdüyezid. Rükâne bin Abdüyezid bin Haşim bin Muttalip bin Abdümenaf bin Kusay bin Kilab bin Mürre el-Kureyşi el-Muttalibi'dir. Nesep silsilesi Abdümenaf'ta Resulullah'la birleşir. Babası Abdüyezid bin Haşim ve annesi Şifa binti Haşim bin Abdümenaf veya Acle binti Aclan el-Leysi ki o da sahabidir. Kureyş'in en güçlü pehlivanı olan ve İslam'ın ilk yıllarında Resulullah'la tuttuğu güreşlerle hep tanınan Rükâne'nin bu güreşlerde yenildiği takdirde İslamiyet'i kabul edeceğine söz vermesiyle meşhur olup tanınmıştır. İbn İshak babasının şöyle rivayet ettiğini rivayet eder. Rükâne bin Abdüyezid bin Haşim bin Muttalip bin Abdümenaf, Kureyşilerin en güçlü adamlarındandı. Hicretten önce bir gün Mekke sokaklarından birinde Resulullah'la karşılaştı. Yanlarında hiç kimse yoktu. Resulullah ona şöyle dedi: Ey Rükâne, Allah'tan korkmaz mısın? Davet ettiğim şeyi kabul etmez misin? Rükâne, davet ettiğin şeyin hak olduğunu bilsem sana tabi olurum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, güreşip de seni yere yıkarsam söylediğim şeylerin hak olduğunu anlar mısın? Rükâne, evet dedi. Resulullah, öyleyse kalk seninle güreşelim. Rükâne kalktı, Resulullah'la güreşe tutuştu. Resulullah onu yakaladığı gibi yere yatırdı. Rükâne bir şey yapamaz oldu. Sonra Resulullah'a, ya Muhammed yeniden güreşelim dedi. Tekrar güreştiler. Resulullah onu yeniden yere yıktı. Bu defa şöyle dedi: Ey Muhammed, Allah'a yemin ederim ki bu şaşılacak bir iştir. Sen beni nasıl yenersin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunda şaşılacak bir şey var. İstersen onu da sana göstereyim. Ama Allah'tan korkacak ve yoluma gireceksen göstereyim. Rükâne, nedir o göstereceğin şey? Resulullah, şu gördüğün ağacı çağıracağım, o da yanıma gelecek dedi. Rükâne de, çağır öyleyse. Resulullah ağacı çağırdı, ağaç gelip Resulullah'ın önünde durdu. Sonra ona, geri dön dedi. Bunun üzerine ağaç yine eski yerine döndü. Bunu gören Rükâne kendi kavmine gidip şöyle dedi: Bu adamınız sayesinde bütün yeryüzü halkıyla büyü yarışına girin. Allah'a yemin ederim ki bundan daha büyük bir sihirbaz görmedim. Böyle dedikten sonra Resulullah'tan gördüğü ve Resulullah'ın yaptığı işleri onlara anlattı.
Ebu Davud'la Tirmizi, Ebu Cafer, onun oğlu Muhammed bin Rükâne'nin babasından şöyle bir nakilde bulunduğunu rivayet ettiler. Rükâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle güreşti. Resulullah onu yenip yere yıktı. Ben derim ki Ebu Bekir eş-Şafii güzel bir senetle Abdullah İbni Abbas'tan şöyle rivayette bulunmuştur. Rükâne Resulullah'la güreşti. Resulullah onu 3 kez yendi. Her defasında 100 koyun karşılığında güreşmişlerdi. Üçüncüsünde Rükâne şöyle demişti: Ya Muhammed, bugüne kadar senden önce hiç kimse sırtımı yere getirememişti ve sana kızdığım kadar hiçbir kimseye de kızmıyordum. Allah'tan başka ilah olmadığına, senin de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim. Böyle demesi üzerine Resulullah'ın ağaca seslenip yanına çağırması üzerine ağacın yanına geldi. Rükâne Mekke fethi senesinde Müslüman oldu. Daha önce Mekke'de Müslüman olduğuna dair bir rivayet de vardır. Belazuri dedi ki, bana Abbas bin Haşim anlattı, bana babam İbni Harrebuz ve kimilerinden nakletti. Dediler ki, Rükâne seferden geldi, Resulullah'ın peygamber olduğunun haberi bildirildi. O da ona Mekke dağlarından birinde rastladığını ve ona şöyle dediğini söyledi. Ey kardeşimin oğlu, yeğenim, senin hakkında bir şeyler duydum. Gel güreşelim, eğer sen beni yenersen senin davanda doğru olduğunu anlayacağım. Bunun üzerine Resulullah kendisiyle güreşti ve onu yendi. Rükâne Mekke fethinde Müslüman oldu. Kimine göre güreşten sonra yenilince hemen Müslüman oldu. Zübeyir dedi ki, Mekke'de henüz Müslüman olmadan önce Resulullah'la güreşen Rükâne bin Abdüyezid'tir. Çok kuvvetli biriydi. Hemen hemen herkesi yenerdi. Şöyle dedi: Ey Muhammed, eğer sen beni yenersen sana iman ederim. Resulullah onu yenince bu defa şöyle dedi: Şehadet ederim ki sen bir sihirbazsın. Bilahare Müslüman oldu. Resulullah ona 50 vasak buğday veya arpa verdi. Usdül Gabe'ye göre Rükâne daha sonraları Medine'ye gelmiş, hatta Hayber'den kendisine 3 veya 50 vesaklık yardım yapılmıştır. 3. Halife Hazreti Osman'ın hilafeti zamanında veya Hicri 42. miladi 662 yılında vefat etti denmektedir. Rükâne'nin hayatıyla ilgili bilinen bir olay da eşi Süheyme binti Umeyr'i bir defada 3 talakla boşamasıdır. Daha sonra yaptığına pişman olmuş, Resulullah'a gelerek durumu arz etmiş, Resulullah'ın kaç talakla boşamaya niyet ettiğini sorması üzerine o da bir talakı kastettiğini söylemiş, Resulullah da o takdirde 2 talakla evliliğini sürdürebileceğini belirtmiştir. Onun ikinci talak hakkını Hazreti Ömer döneminde, üçüncüsünü de Hazreti Osman zamanında kullanarak hanımı Süheyme'yi boşadığı nakledilmektedir.
Hz. Osman devrinde vefat ettiğine dair rivayetler bulunmakla beraber Hicri 41-42, Miladi 661-62 yıllarında Medine'de vefat ettiği kaydedilen Rükâne'nin oğlu Yezid, kardeşi Uceyr ve Cafer de sahabidir. Rükâne Resulullah'tan çok az sayıda hadis rivayet etmiş, oğulları Yezid ve Muhammed, torunu Ali bin Yezid, kardeşi Uceyr'in oğlu Nafi de kendisinden rivayette bulunmuştur. Abdullah bin Yezid bin Rükâne babası vasıtasıyla büyük dedesi Rükâne'den rivayet ediyor. Resulullah'ın yanına gittim ve kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, ben hanımım Süheyme'yi kesin bir şekilde boşadım" dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bu boşanma sözüyle neyi kastetmiştin?" diye sordu. "Tek bir talak kastetmiştim" dedi. "Allah adına söyle, tek talakı mı kastetmiştin?" diye sorunca, "Allah adına söylüyorum ki öyle" dedim. Bunun üzerine, "Öyleyse ne kastettinse odur" buyurdular. Hadisi Tirmizi ve Ebu Davud tahric etti. Ebu Davud'un diğer bir rivayeti ise şöyledir. Rükâne bin Abdüyezid hanımını kesin bir şekilde boşamıştı. Buna rağmen Resulullah kadını onun bu ifadesi üzerine ona geri verdi. Ebu Davud dedi ki, bu hadis İbni Cüreyc rivayetinden daha sağlamdır çünkü bunu rivayet edenler Rükâne'nin kendi çocuklarıdır. Ailesi bu olayı başkalarından daha iyi bilirler. Rükâne karısını kesin bir şekilde boşamış ama Resulullah bunu bir talak saymıştı. Ebu Davud'un başka bir rivayeti de şöyledir. Rükâne bin Abdüyezid hanımı Süheyme'yi kesin şekilde boşamıştı. Rükâne bu durumu Resulullah'a anlattı ve "Vallahi ben bununla sadece bir talak kastetmiştim" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bununla tek talak kastettiğine dair Allah adına yemin eder misin?" diye sordu. O da cevaben, "Vallahi bununla sadece tek bir talak kastetmiştim" diye yemin etti. O zaman Resulullah kadını ona geri verdi. Sonra Rükâne, hanımı Süheyme'yi Hazreti Ömer döneminde ikinci defa, Hazreti Osman döneminde de üçüncü defa olarak boşadı. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.